Herkese merhabalar. Pasta tarifi vereceğim. Malzemeler kısmını çekmeyi unutmuşum. Ama açıklamalar kısmına mutlaka yazacağım. Pasta için dört yumurta, bir su bardağı su şeker kullandım. Bunları güzelce çırptım. Diğer malzemeleri ekledim. Yumuşacık bir pasta oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlara yazın, bekliyorum. Abone değilseniz kanalıma mutlaka abone olun. Kekimi sadece on iki dakika pişirdim. Mutlaka kontrollü pişirin, yoksa kurur. Soğut, soğuduktan sonra üzerini hafifçe sütle ıslattım. Üzerine pasta kremasını sürdüm. Bir tanesini rulo şeklinde sardım. Diğerlerini etrafına sardım. Ve dışını komple beyaz krem şantiyi ile kapladım. Çikolatamı da bir buzdolabı poşetine koyup sıcak suyun içinde beklettim. Eridikten sonra şeklini verdim.